Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere araba yapacağız. Ama bu araba küçük bir araba. Yani bu köylerde falan çok kullanırlar arkadaşlar.
Mini araba.
Yazın arabayı böyle şey yapmak için. Ee, öyle.
E, bize eşyaları tanıt.
Ee, eşyaları tanıtayım kısacası. Keser.
Evet, bir tanesi.
Bir tanesi keser. Ondan sonracıma tekerlek.
Onu kullanamayız bilmiyoruz ama.
Hop. Aman aman aman. Ay. İyi. Anam. Uzağa atmışız yalan. Gelmiyor.
Kalksana.
Heh. Bak. Bu da böyle bir tekerlek.
<laughs> Onu da, bunu da, onu da belki kullanmayabiliriz.
Bunu böyle öne bunu böyle öne koyup da belki şey yapabiliriz. Pedal çevirmek için.
Ama belki
Ondan sonra arkadaşlar burada bir tane platformumuz var.
çiviler. Ha, dur, çivileri daha göstermedim.
Burada böyle küçük bir platformumuz var. Arabada bunun gibi olacak işte. Şöyle.
Onun arka tekerleklerini yapacağız.
Arka tekerlekler olarak da bunu düşündük arkadaşlar. Şöyle.
Bu arada bunu bize yapımını da anlat.
Buraya yapacağım arkadaşlar.
Nasıl yaptın bunu?
Arkadaşlar bir de şöyle şöyle çivilerimiz var.
Bunu bize nasıl yaptığını da anlat ama detaylı bir şekilde.
Ha, ben bunu nasıl yaptım?
Mesela burayı nasıl yaptın? Bu, bu burasını.
Ha, burası mı?
Evet. Arkasını falan göster bize.
Arkadaşlar ilk önce şu tahtayı çaktım. Yani
İkisini çakmış.
şu gördüğünüzle şunu çaktım.
Üsttekini at.
Şu alttakini çaktım. Şu gördüğünüzle alttakini çaktım. Üstüne oturmak için bir tane oturak yeri çaktım. Ondan sonra bunun devamı olan buralara iki tane şey çaktım. Yani bir tane tahta çaktım. Yanlarına da tekerlek geçirdim arkadaşlar. Bunları yani pazar arabalarından da bulabilirsiniz. Çok rahatlıkla kullanmıyorsanız.
O ipi de anlat.
He?
O ipi de niye için
Ha, arkadaşlar bu ip de yani sizi mesela şöyle göstereyim. Sağa çektiğinizde sağa, sola çektiğinizde sola dönmesini yarayan bir şey arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar biz bunun yapımını kısacası size bir anlatalım. Bunu buraya böyle sabitleyeceğiz arkadaşlar.
altından.
Altından sabitleyeceğiz. Ondan sonra işte keserlerle falan, yani çivilerle falan sabitleyeceğiz. Ondan sonra bunun üstünde de bir şey düşünüyoruz arkadaşlar.
Ama olmayabilir.
Oturmak için. Evet arkadaşlar.
Evet artık
Bugün de böyle bir video geldi.
evet.
Arkadaşlar yakında da size bir bilgisayar vlogu göstereceğim. Ee, o da eve gidince büyük bir ihtimal gösteririm. Yani gösteririm, gösteremem bilmiyorum ama o zaman yapımına başlayalım. Şimdi şunu şuraya bir alalım. Şunları şuraya şuraya çekelim. İlk önce şunu kıralım bakalım.
Arkadaşlar sizce böyle serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kameraman da zaten her zaman tanıtıyorum. Esma Nur. Şöyle.
Merhabalar. Zaten videonun başında da konuştum ben. Çok konuşan bir insanım. <laughs>
Arkadaşlar konuşuyor ama boş konuşmuyor.
Onu çıkartmayınca olmuyor mu?
Şimdi bak şunu buradan alttan sabitleyeceğiz ya. Bunu böyle sabitleyeceğiz ya. Ha, bunu böyle sabitleyince bu böyle dönmez. Buraya hep takılır, o yüzden olmaz.
Hmm. Tamam.
Böyle.
Bunu bence çok çabuk kır.
Nasıl kırıyor anlamadım ki. Kırılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar. Bence ilk önce şunları mı çaksam ki ben? Oynamaması için.
Lütfen bu kısımları videonun sesini açmadan dinleyin.
Arkadaşlar. Ee, nasıl desem?
Video biraz uzun olacak.
Aynen biraz video uzun olacak. Şöyle diyeyim ben size. Abone olup yanındaki tuşun zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ben bunu bir sökeyim. Ondan sonra tekrar yapayım. Çünkü bu çıkmayacak. Bu şey çıkmayacak.
Tamam.
Arkadaşlar sizden ricamız bunun sesini açmadan izleyin.
Bence de başları açın ama sonları açmayın. Kulaklarınız sağır olabilir. <laughs>
Evet. Ne kulakları ya. Her tarafın, her tarafımız sağır olabilir. Heh, tamam bak.
Evet, çıktı.
Şöyle bir platformda arkadaşlar. Bunun üstüne oturtturmuştuk. Şimdi biz bunu bir kıralım. Au. Elime kırmızı battı ya. Au. Ay, acıdı. Neyse.
Evet.
Böyle şeyler olabilir arkadaşlar.
Evet. Eldiven, eline eldiven giymediği için oldu bunlar.
Aa, eldiven de giyelim ya. Giyme olmaz yani şimdi. Hemen giyip geliyoruz arkadaşlar. Hoppa. Evet arkadaşlar şu an eldivenlerimi giyip geldim. Ee, bunu gördüğünüz üzere bunu çıkartmamız lazım.
Döndüre döndüre çıkartamıyor mu?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ah, çıkmıyor arkadaşlar ya.
Çıkınca biz bunu bir türlü çık çıkmaya yazdı. Evet arkadaşlar, çıkınca aç çıktı bile. Bunu bence bırak artık, diğerine geç.
<laughs> Arkadaşlar sinirim bozuldu ya. Bakın. Bunu bunu böyle şimdi sabitleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle mi olsun? Şöyle olursa nasıl olur?
<clears throat>
Evet arkadaşlar.
Evet. <laughs>
<laughs> Biz bunu sabitleyip gelsek mi ki arkadaşlar ya?
Evet, sabitleyip efendim bunu sabitlesin, videoyu devam ettirelim.
Evet. Görüşürüz.